Merhaba arkadaşlar, Fast Gamer'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yılbaşı özel bölüm çekeceğiz. Gördüğünüz gibi yılbaşı teması indirdim. Skinsimize Noel Baba yapıyoruz. Evet, Noel Baba yaptık. Şimdi işte hani yılbaşı geliyor. Onun için böyle bir şey indirdim. Buna gidiyoruz. Böyle bir şey indirdim. Baktım güzel oldu. Dedim videosunu çekeyim bari, yılbaşı özel video. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde oldu şeyimiz. Kutu falan. Çok hoş. Bugün arkadaşlar hiçbir şey yapmayacağız. Gezeceğiz sadece. Haritaya bakacağız. Evet, şekiller çok güzel. Gördüğünüz gibi bitkilerde şey şeklinde. Bu ne lan, bunun ismi bilmiyorum. Ne bu? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Hiç şeyim yok. İşte ineklerimiz <laughs> bu şekil oldu. <laughs> Çok hoşlar. Gördüğünüz gibi bunlar geyik olmuş lan. <laughs> İneklikten çok geyik olmuş bunlar. Bakayım. Dön bakayım bana. Bu ne biçim inek? Neyse etini alalım da etimiz yok. Şöyle keçimi, koyunumuza bakalım. Hep keçi diye çıkıyor bana. Lan sana ne olmuş? Ne sandın yaprağım? Windows 10 bu. <laughs> Hemen şöyle bir şifremi gireyim. Bilgisayarı açayım da. Ha, bu arada arkadaşlar bilgisayarda da artık Minecraft'a başlayacağım. Minecraft'ta bir arkadaşımla sözleştik. Eğer olursa yani orada sadece server çekeceğiz. Yani multiplayer çekeceğiz. Yani öyle olacak. Umarım beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir madenimize mi gitsek ya? Madenimize gidelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle iki tane zırhımız var. Zırh yapmıştık. Şimdi ben demir toplamıştım değil mi? Dün beraber demir toplamıştık. Onları duruyor mu? Crafting table'ın şekline bakın. O manyak olmuş fırın mırın. Ben bunları görmüyorum. Camlar şekil. Şimdi şunu kablolarını koyalım şöyle. Tamam. Şimdi iron'ı ne yapabiliriz bakalım. 4 tane iron var. Bunu yapabiliriz. Hayır, şunu yapalım. Şimdi şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Aa, iron. Önce ben gireyim onu.
Şunları koyma. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu da al. 21 tane şunu ver. 3 tane şunu ver. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeyimiz hiç yok. Bu bölümde gidip ağaç keseceğiz. Ama baltayla değil, bunu. Şaka yapıyorum tabii ki, balta alalım. Hani başka baltamız var mı? Yok. Şurada 20 tane şey stick varmış, onu da alalım. Hemen şöyle ağaç kesmeye gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkamızdan tekrardan yıldız şeklinde. Bu nasıl ağaç akıyor? Akıyor akıyor deyip duruyorum, amına koyayım diyeceğim. Bundan sonra amına koyayım diyeceğim. Ne amına? Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Koş koş lan koş. Bunları da alalım. Gece olmadan alalım da sonra tek bunlara kalmayalım. Arkadaşlar ben bunları toplayayım, ondan sonra videoyu tekrar baş. Evet arkadaşlar, sabah oldu işte, yattım. Kaç 10, 16 tane falan toplamıştım. 64 tane şeyimiz var, yeter. Şimdi arkadaşlar torç yapacağız. Hepsini. Torç yapmak için kömürleri var. Tamam, stickimiz de var. 11 tane stick yeter zaten ya. 7, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, 0. Tamam. Şimdi 10 tane kömürümüz kaldı. 64 şey verelim. 10 kömürü verelim. Bunu verelim. Şunu deneyelim. Ha, buton yapamıyoruz. Buton yap. O zaman eve giriş çıkış olan buton yapalım. Evet, kendime buton. Tamamdır. Artık dışarı çıkarken kapıyı kontrol etmemize gerek yok arkadaşlar. Şimdi alalım bunu. Bunu alalım. Bunu alalım. Gerek yok. Tamam. Bununla başlayalım. Şöyle. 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 Buraları bayağı kazdık sanırım.
O zaman şuradan ileri doğru gidelim. Ben kazayım arkadaşlar, bir şey bulursam size. Evet arkadaşlar, bunun her ne olduğunu bilmesem de kömüre benzettim. Sanırım kömür. Evet, kömür. Hemen kömürleri alalım. Kömür varsa demir de vardır arkadaşlar. Arkadaşlar video 2-3 seferdir donup duruyor. Yemin ediyorum şu an çok şey oldum yani. Şuradan bir lav alalım. İtem. Neydi bu şey için? Kova alacağız. Kova. Zaten varmış bende. Şuna 32 tane şey. Hayır. Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır. Yeah, okay. Oğlum, kullanmayın dedim ya. Bir kullanmayın dedim. Ver şimdi. Şimdi bak. Şu mala bir koysam ölecek. Bakın şimdi. Bir koydum. Öldü mü? Öldü. Oha, bu ne lan? Oha, güneşe bakın. Güneş çok güzel. Ay çıksın, aya da bakalım. Arkadaşlar vallahi yapmayayım yapmayayım dedim. 2-3'tür video donup duruyor zaten. Sinirim bozuldu. Turkcell'den arıyorlar. Sanki gidip alacağım ya, Allah Allah. Gidip alacağım sanki bana şey yapıyor. Redstone koy şuraya. Redstone'un taşına bak amına. Bu ne? Bu ne akıyor? Bu ne akıyor? Ne vurdu lan bana? O amına kodumun sala. Ya oğlum ananı siktim sen ya. Ananı siktim. Amına kodum seni. Sen amına kodum. Amına kodum. Bok sesi.
Abi bir tane ok al ya. Ok. Ok al. Aman yüzü bas şuna. Et de. Ok al şunu. İlla bunu yaptıracaksanız bana ya. Ben yapmayayım yapmayayım dedi ki şey yapıyorsunuz ya. Amına koyacağım böyle oyunun ya. Ve ayda böyle arkadaşlar. Ayınızın amına koyayım ya. Al şunu. Al al. Al amına koy şunu. Windows 10 güncellemesi mi? Windows 10 güncellemesi geldi arkadaşlar. Alayım mı almayayım mı? Bunu yorumlara yazın. Ne alakaysa artık. Şuradan. Sokacağım ya. Arkadaşlar çok kötü bir bölüm oldu, yemin ediyorum böyle bölümün anasını avradım. Ya tam arayacak zamanı buluyorlar ya, ben onu anlamıyorum ya. Of. Neyse arkadaşlar, çok kötü bir bölüm oldu ama umarım eğlenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum bu arada.